Gördün değil mi?
Gördüm abi, gördüm.
Adam alıp nasıl götürüyor? Durun gitmeyin, durun gitmeyin, durun gitmeyin, durun gitmeyin.
Neşeniz bol olsun çocuklar.
Allah yüzünüzden gülücük eksik etmesin abi.
Amin yiğido, amin.
Dur, dur gitmeyin, dur, dur, dur.
Abi niye bu kadar gülüyorsunuz? Olmuyor ama bize de anlatın, biz de gülelim.
Ya şimdi yolda gelirken, buraya gelirken bir adam gördük. Gülme be Şükrü.
Abi hatırlatma, dayanamıyorum.
Gitme, gitme.
Abi birazdan altıma kaçıracağım vallahi.
Ben de Şükrü.
Abi bir adam vardı, evet devam edin.
İşte bir adam vardı, elinde bir sürü köpek vardı. Bak gülme Şükrü, günahları değişti zaten. Adam elinden bütün köpekleri kaçırdı. Sonra arkasından koşmaya başladı. Bir düştü, top gibi yuvarlanmaya başladı.
Bütün köpekleri elinden kaçırdı minik. Görmeliydin.
Gelin buraya. Gitmeyin. Gelin buraya. Gelin buraya.
Yardım etseydiniz bari adama.
Ettik tabii Yakup.
Ne yaptınız?
Ne yaptık? Karşıdan baktık. <laughs> Katıla katıla güldük.
Ya kardeş, senin bu kadar köpekle ne işin var dedim ben. Ama cevap vermedi.
Abi köpek gezdiriciliği işi yapıyordur o.
Ne işi ne işi?
Köpek gezdiriciliği abi. İnsanların köpeklerini alıp belirli saatlerde gezdiriyorlar.
Sonra da para mı kazanıyorlar?
Evet abi.
Doğru anladım değil mi minik? İnsanların köpeklerini gezdiriyorsun, buna karşılık para veriyorlar.
Evet abi, çok popüler bir iş bu. Değil mi Yiğido?
Evet. İnsanlar minik dostlarına zaman ayıramadığı için gezdiremiyorlar. O yüzden bu iş yapan insanlar var.
Ne garip meslekler var şu dünyada değil mi?
Geleceğin meslekleri bunlar Yakup.
Vaktiyle biz de yaptık.
Bana köyde köpeklerin biricik dostu, köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin derlerdi. Hepsi beni çok severdi.
Herkese havlarlar, bir tek Hüseyin abime havlamazlar.
Hayır! Dediğimde hepsi susar.
Bir daha söyle abi.
Hayır!
Oo.
İşte arkadaşlar, ne iş olsa yaparız AŞ olarak yeni bir yolculuğa daha çıkıyoruz.
Çıkalım abi.
Bu sefer yanımızda küçük sevimli dostlarımız olacak. Köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin iş başında.
Yiğido, al bu ilanları hemen dağıt.
Minik, sen de bunları az. Özellikle evde köpeği olan muhitlere daha çok az.
Hüseyin abi ne güzel bir fotoğraf. Bu köpekten hiç korkmadın mı abi? Baksana senden büyük duruyor.
Köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin köpekten korkacak. Olacak iş değil. <laughs>
Kangal kangal.
Arkadaşlar, piyasaya yıldırım hızıyla düşmemiz lazım. Ne kadar köpek, o kadar köfte.
Abi sen merak etme. Ben herkesi organize ettim. Birazdan tüm İstanbul afişlerimizle donatılacak.
Abi benim aklıma süper bir fikir geldi.
Ne fikri?
Köpek oteli.
Köpek oteli.
Köpek oteli abi. İnsanlar tatile gittiği zaman köpeklerini bu otellere bırakıyorlar. Köpekler de bu otelde konaklıyor.
E'si abi köpek gezdiriciliğinin yanında köpek oteli de mi açsak?
Durun durun. Benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Neymiş abi?
Köpek oteli açacağız. Evet, köpek oteli açacağız. Can dostlarımızı evde bir başına yalnız bırakmayacağız. Onlara kol kanat gereceğiz. Aileleri, sevdikleri bir yere gittiği zaman onlarla biz ilgileneceğiz. Nasıl ama?
Çok iyi fikir abi.
Minik, afişlere hemen otel hizmetini de ekle.
Tamam abi.
Aslanım benim.
Bu oteli nerede açacaksınız?
Yakup, aklımda bir iki yer var. Ama sen bunlara kafa yorma. Şükrü, köpecikler şu köşede kıvrılır uyur.
Evet abi, haklısın.
Mama da koyarız önlerine, çayımızı da demleriz. Sıcak sıcak.
Oh, dağın olsun.
Her yer sizin afişlerle dolmuş. Var mı arayan soran?
Var tabii. Olmaz mı Yakup? Sen bizi ne zannettin? İki müşteriyi bağladık.
İki köpekle sözleşme imzaladık Yakup. Kara kızla Raki'yi kadromuza kattık. Borsaya bildirdik.
Hadi hayırlı olsun.
İmza törenini bu akşam yapacağız.
Yolunuz açık olsun. Ne diyeyim?
Hepimizin yolu açılacak. Sen hiç merak etme.
Anlamadım.
Şöyle Yakup'cum, hepimizin başına talih kuşu kondu.
Talih kuşu mu?
Talih kuşu? Şimdi biz bu Raki ile Kara Kız'la sözleşme imzaladık. Konaklama sözleşmesi.
Hem gezdireceğiz hem otelimizde konaklayacaklar.
Bu köpek otelini siz açtınız galiba.
Açtık Yakup. Bir çırpıda açtık.
Nerede?
Burada.
Burada mı?
Yakup'cum, kahvenin bir köşesini otel yapacağız. Daha nasıl anlatayım ki Şükrü?
Anlamıyorum.
Hayatta olmaz Hüseyin, ısrar etme.
Yakup, bak. Sivaslı. Bak canım ciğerim. Köpek başına yüzde alacaksın.
Evet Yakup, win-win. Sen de kazanacaksın, biz de.
Kahve burası. Köpek varken kimse oturmaz ki.
Ya kardeşim bana bak. Bizden başka kim oturuyor burada? Ha? Şuraya gelseler. Şu köşeye. Onlar için bir yer yapsak olmaz mı?
Yani sokakta mı kalsınlar Yakup?
Benim kahvemi köpek oteli, möpek oteli yapamazsınız. Hayatta izin vermem. Köpeklerinizle beraber sizi kapının önüne koyarım.
Abartma Yakup. Minik dostlarımız için her yıl kapının önüne mama, su koyan sen değil misin?
Karda kışta üzerlerine battaniye seren sen değil misin?
O başka, bu başka çocuklar. Zorda kalsalar kapım her zaman açık. Ama benim kahvemi otel olarak kullanamazsınız, o kadar.
Tavuk ciğeri miydi lan bu? Ha?
Yürek yemiş abi, yürek.
Bana bak, benim kafama attırmasın ha. Söyle ona.
Gel. Gel. Gel.
Sıkı tut Şükrü. Sonra adamın başına gelen bizim de başımıza gelmesin oğlum.
Merak etme abi. Bunlar gibi 20 tane bile olsa yıkılmam ben. Abi, otel işini nasıl halledeceğiz?
Merak etme, o iş bende. Şükrü.
Peki. Oğlum, sen mutlu musun?
Bana bak. Öyle sevme. Sonra alışması, bırakması zor olur.
Haklısın abi. Hadi kızım, hadi.
Hayır.
Abi zaten gelmiyor. Niye hayır diyorsun?
Yürü!
Abi niye bağırıyorsun? Korkuyor hayvan.
Buranın kralının ben olduğumu hissetsinler. Şükrü. Yürü dedim sana.
Hadi kızım, kara kız gel. Taki. Gel oğlum, gel, gel, gel. Aferin, aferin. Gel oğlum.
Hadi sene Şükrü.
Abi sıra sende.
Ne demek ben de Şükrü? İşbirliği yaptık ya. Sen de. Al onu oradan çabuk.
Abi ben bu maddeyi kabul etmemiştim.
Ne demek kabul etmedim Şükrü? Bak benim canımı sıkma. Al o kakayı oradan. Hadi işimiz gücümüz var, gidelim.
Yok abi, ben bu işi sevmedim.
Hayır. Ne demek sevmedim? Her mesleğin bir zorluğu var Şükrü. Armut piş, ağzıma düş yok. Hemen onu paketle. Benim canımı sıkma.
Abi
Şükrü! Aferin Şükrü. Aslanım. Gidelim.
gidelim abi. Gel kızım.
Gel oğlum, gel, gel.
Gülümser Hanım.
Hüseyin Bey, nasıl bizimkiler?
Gayet iyiler Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki ikisi de mi?
Kara kızla Rocky çok iyiler.
Ben bir sesini duyabilir miyim onların?
Sesini mi duymak istiyorsunuz? Tabii Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki, yavrularım nasılsınız?
Havlasanıza kara kız, Rocky. Hav hav.
Havlamıyorlar Hüseyin Bey.
Gülümser Hanım, o kadar mutlular ki küçük dillerini yuttular. Ya şimdi bir daha havlatacağım, olacak şimdi.
Kara kız, Raki, yavrularım.
Şükrü.
Hav, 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 hav.
Nasıl? Duydunuz ne kadar da mutlular değil mi?
Sesleri değişik geldi bana.
Sesleri mi? Yo, değişmedi aslında. Size öyle gelmiş.
Yok yok, değişik geldi bana.
Ya çok koştular. Nefes nefese kaldılar. Belki ondan olmuştur.
Olabilir, olabilir.
Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Can dostlarınıza biz çok iyi bakıyoruz.
Tamam Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere.
Kapının önünden alsanız hayvanları Hüseyin. Havlayıp duruyorlar.
Aa, adama bak. Adamı hasta etme, çayı yap. Ne zaman duyarlı oldun sen böyle, ha?
Abi ben mamalarını sularını koydum, merak etme.
Aslanım be. Sendeki şu disiplin var ya, Alman futbolcularda yok.
Sağ ol abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.